İnanamıyorum ben. İnanamıyorum. Selim'in yüzü gözümün önünden gitmiyor.
Engel olmam lazımdı. Anlamam lazımdı.
Senin bir suçun yok ki. Nereden bilecektin?
Kardeşim de o benim Derya. Artık yok. Yok. Kim bilir ne yaptı benim kardeşim. Hangi kuytuya attı kim bilir. Bir mezarı bile olmayacak mı Derya? Selim bunu hak etmedi. Selim bunu hak etmedi.
Yapma böyle. Gözünü seveyim Ender. Sakın fevri bir hareket yapma. Sakin olman lazım.
Alo Derya.
Sibel, hemen buluşmamız lazım.
Niye? Ne oldu?
Yiğit bazı şeylerin telefonda söylenmemesi gerektiğini öğretmedim sana.
Tamam, tamam geliyorum. Neredesiniz? Tamam.
Bugün yeni odanda mı uyuyacaksın anneciğim sen? Ha? Ben sensiz nasıl uyuyacağım peki bu gece? Ha? Onu bana bir söyle. Nasıl uyuyacağım ben bu gece sensiz?
Nasılsın? Kızım. Güzel kızım. Özledin mi beni? Gel, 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 gel. Seni çok özledim. Evet. İyi misin? Hı?
Elif'i alabilir miyim?
Yiğit her şeyi daha da zorlaştırma lütfen.
Kübra lütfen bunu bize yapma.
Biz diye bir şey yok. Sen varsın. Karın var. Ha bir de yeni doğacak çocuğunuz var. Onlarla ilgilen. Rahat bırak bizi.
Kübra ben onun babasıyım.
O zaman biraz kızının iyiliğini düşün. O nedenle uzak dur Elif'ten. Ya Yiğit yeni bir yuva kurdun işte. Git mutlu mesut onlarla yaşa.
Mutlu falan değilim Kübra.
Gel bakalım. Şükret haline. En azından kendi tercih ettiğin şeyleri yaşıyorsun. Bize de diyorsun ki bir köşede durun. Ben canım ne zaman isterse geleceğim, hayatınızı mahvedeceğim diyorsun. Yok öyle bir dünya, kusura bakma. Ayrıca yarın bir gün Elif'in aklı ermeye başlayacak. Anlamaya başlayacak bazı şeyleri. Ben kızımın kafasının karışmasını istemiyorum. Onun babası Emir, sen de bunu kabullen artık.
Kübra gerçeği değiştiremezsin.
Bizi seçmeyen sensin. Gerçek bu. Lütfen git artık buradan.
Bir gün beni anlayacaksın.
Yiğit, bir saniye. Hmm, odanı boşaltıyorduk. Bunu buldum.
Odamı boşaltıyorsunuz.
Hı hı. Elif'e oda yapıyorduk. Bunu buldum. Diğer eşyalarını atmıştım. Belki bu senin için bir anlam ifade ediyordur dedim. Bir değeri vardır. Tabii hala bir kalbim varsa.
Vay. Demek bir kutu kadar yer tutuyormuşum ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.